İngiltere'ye, İngiltere Ligi'nde bu hafta bir derbi var. Nasıl Türkiye'de oluyor ya. 151 kodlu yarın oynanacak bu karşılaşma. Manchester City Arsenal.
Evet.
Arsenal İngiltere'nin lideri şu anda.
Evet.
Zor bir karşılaşma. Manchester City'de dolu dizgin devam ediyor.
Evet.
Ne diyorsun?
Bu mücadelede karşılıklı gol var. Hayırlı olsun diyorum.
Gol var seçeneği hayırlı olsun dedi.
Taraf bahsinde ise böyle büyük takımların, yani derbi sayılabilecek mücadelelerde hangi takımın daha fazla puana ihtiyacı varsa o bana göre 1-0 öndedir. Burada da Arsenal lider, Manchester City'nin kendi evinde bu maçı kazanması gerektiğini ve maça daha iyi konsantre olup bu maça asılacağını düşünüyorum. Sürprize tamam, Arsenal galibiyeti olabilir ama ondan dolayı taraf bahsinden kaçtım. Çünkü Manchester City'nin de kazanma şansı bence çok daha fazla. Ondan dolayı karşılıklı gol var, hayırlı olsun dedim.
Ne dersin Kıvanç?
Ben zaten dedim, yorumumu yaptım, onun için es geçebiliriz yani. Ben Arsenal bu maçı alabilir diyorum. Karşı gol var da banko.
Canımsın.
Evet.
Ben bu maça, ben bir yorum yapayım mı maçı? Pek yapmam ama ben Manchester City'nin bu maçı handikaplı kazanacağını düşünüyorum.
Evet.
O derece yani. O derece yani.
Ben öyle,
<laughs>
Bakacağız, güzel.
çünkü gol şeyine baktığın zaman Manchester City'nin golcüleri inanılmaz. Arsenal'in golcülerine baktığın zaman çok fazla bir golcüsü yok. Manchester City de evinde inanılmaz top oynuyor. Ben bu maçı iki farklı kazanacağını düşünüyorum Manchester City'nin.
Mantıklı. Ben yani Manchester City'nin taraf bahsinde önde olduğunu söylediğim için seninle aynı fikirdeyiz.
Evet.
Kıvanç tabii, Kıvanç'ın da dediği aslında oran çok ters. 3.60 çok değişik bir orandır. Geldi mi gümbürdetir, gelebilir de.
Evet. Ya ben gümbürdesin diye yapmıyorum.
Ama karşılıklı gol var kesin.
Yani benim inancım o. Arsenal'ın artık yenmesi gerekiyor.
Ya bu arada bugün evet.
Yani yenmesi gerekiyor.
Ama lider takım puan kaybetmeye bir şeyi var gene.
Kaybetti kaybetti zaten. Yani
Manchester United maçını izlediniz mi Arsenal'ın United maçını? 1-0'lık maçı.
Evet.
Şimdi o maçı ben izledim. 90 dakikasını izledim. Arsenal deplasmanda oynadı gene. Hiçbir varlık gösteremedi ki Manchester United, yani geçmişlere baktığın zaman bu sene en kötü United'a Arsenal orada yenildi.
Bu yıl en kötü sezonlarından birini geçiriyor.
Ki Manchester City inanılmaz top oynuyor. Yani bence şu anda İngiltere,
Hatırladım onu. İki oran vardı o zaman.
evet.
Ersoy da onu Manchester United demişti. Herkes şaşırmış.
Evet.
Evet, hatırlıyorum ben iki oranı temiz.
Evet.
Ya ben ona dayanarak Manchester City'yi de takip ediyorum, Arsenal'ı takip ediyorum. Ben bu maçı yani Manchester City'nin handikaplı kazanacağını düşünüyorum. Handikapa ne açmışlar bilmiyorum ama 1.60 eğer düzüyse handikapı da 2.60'larda falandır herhalde, değil mi Ersoy?
Mümkün tabii.
Ama güzel maç olacak. Yani artı 7 olur mu Ersoy?
Çok güzel maç, çok zevkli maç olacak.
Ersoy artı 7 bekliyorlar senden.
Ben onu düşünüyorum ama ben artı 7 olmaz.
Yok. 6-7'lik maç değil bu.
Olmaz diyorsun ha.
2-3.
Arkadaşlar artı 7 oynayabilirsiniz o zaman. Açık ve net söyleyeyim. Ersoy olmaz dediyse artı 7'ye gider maç.